Kırmızı mercimekle aranız iyi değilse bu tarif fikrinizi değiştirebilir. Eğer onu zaten seviyorsanız kırmızı mercimekle aşk yaşayabilirsiniz. Hepinize merhaba, Burcux ben. Bu videoda sizlere çok lezzetli bir kırmızı mercimek yemeğinin tarifini vermeye geldim. Geçtiğimiz aylarda bir gün dışarıdan sipariş verdiğimde, bir kase söylediğimde restorandan içinde bu yemek de varmış meğersem. Kırmızı mercimek ve Hindistan cevizi sütünün tadı aynı anda gelmişti ağzıma attığım kaşıkta ve tadına bayılmıştım. İkisinin kombini gerçekten süper olmuştu. Hızlıca bir araştırma yaptım ve aslında bu tarifin çok popüler bir Hint yemeği olduğunu öğrendim. Bulmam da zaten çok zor olmadı. Özellikle veganlar arasında yurt dışında sıkça yapılıp yenen bir tarifmiş. Ve ben de varyasyonlarına baktım. Damak tadına göre değişik baharatların kullanıldığı tarifler vardı aslında. Ben de kendi damak tadımıza göre uygun hale getirerek kendi red lentil curry tarifimizi yarattım ama ben ona kremsi kırmızı mercimek diyorum. Çünkü Hindistan cevizi sütünün böyle bir etkisi oluyor bu yemeğe. Bu yemek alternatiften çok daha fazlası olan tariflerden biri aslında benim kanalımda. Bu başlıkla biliyorsunuz yemekleri bulabiliyorsunuz. Peki bu tarif neden alternatiften fazlası? Şimdi kısa kısa size bunu anlatmak istiyorum. İlk olarak kalıpların dışında. Biz Türkiye'de kırmızı mercimeği ya çorba olarak kullanıyoruz ya da onu bulgurla bir araya getirerek köftesini yapıyoruz. Ama kırmızı mercimeği böyle kremsi bir kıvamla ve zengin baharatlarla, farklı tatlarla bir araya getirerek biraz kalıpların dışına çıkabiliriz. Pişirmesi pratik. Her tencere yemeğinde olduğu gibi bütün malzemeleri sırayla tencerenin içine atın, karıştırın ve pişmesini bekleyin. Oldukça pratik ve kolay yapması. Yanı sıra hayat kolaylaştırıcı. Çünkü bu yemek bir tencere yemeği, bir porsiyon değil, içinden birkaç porsiyon çıkıyor. Dolayısıyla pazar akşamından pişirerek haftanın ilk yarısında sizin için kurtarıcı bir seçenek olarak dolabınızda saklayabilirsiniz. Ve son olarak besin değeri bir hayli yüksek. Kırmızı mercimek B vitamini ve demir açısından zengin bir içeriğe sahip. Yanı sıra protein değeri de hafif alınmayacak derecede iyi. Aynı zamanda Hindistan cevizi sütü var demiştik bu tarifte. Hindistan cevizi sütü antifungal, antibakteriyel ve antiviral özelliklere sahip. Aynı zamanda bedene güzel de enerji veren bir içecek olarak bu yemekte krema görevi görüyor. Besin değeri yüksek, yapması pratik, lezzeti zengin. Bu kremsi kırmızı mercimek yemeğinin şimdi o zaman tarifine başlıyoruz. Kremsi kırmızı mercimek yemeği. Orta boy bir tencereye zeytinyağını döküp ısınması için birkaç saniye bekleyin. Isınan tencereye serçe parmak büyüklüğünde zencefili ve 6-7 diş sarımsağı kıyarak ekleyin. Kokuları çıktıktan sonra bir büyük soğanı da doğrayıp üzerlerine ekleyin ve hepsini birlikte 3-4 dakika kadar kavurun. Önceden ıslattığınız 2 kap kırmızı mercimeği tencereye alıp karıştırdıktan sonra 2 kap domates konservesini de dökün. Ve ardından tencereye 1 kap suyu ekleyerek karıştırın.
Baharat karışımını hazırlayacağız şimdi. Baharat kavanozlarını yemek pişirme esnasında sıcak tencerenin üzerine direkt bu şekilde dökerek kullanmayın. Çünkü bu siz farkında olmadan, gözle görmeden bu baharatların nemlenerek içlerinde küf oluşmasına sebep oluyor. O nedenle bir çanağın içinde kullanacağınız baharatları harmanlayıp o çanağa dökerseniz tencerenin üzerine çok daha sağlıklı olacaktır kullandığınız baharatlar ve yemekleriniz. Çanağa dilediğiniz kadar tuz, bir tatlı kaşığı zerdeçal, yarım tatlı kaşığı karabiber, köri ve kimyon ekleyip baharat karışımınızı hazırlayın ve bu karışımı şimdi tencereye dökün. Yeniden karıştırın ve kaynadıktan sonra altını kısarak 20 dakika kadar pişmeye bırakın. Ve tarifin as solisti Hindistan cevizi sütü. Dünyayı bilemem ancak Türkiye'de ROD üzerine bir marka tanımıyorum. Kremamsı kıvamı gerçekten müthiş. Mercimekler iyice pişip yumuşadıktan sonra sütü ekleyin ve 15-20 dakika daha pişirin. Süre tamamlandığında ocağı kapatın. Yemeğin dinlenmesi için de 10 dakika kadar bekleyin. Maydanoz bir hayli yakışıyor bu yemeğe. İnce ince kıyarak servis ettiğiniz tabağa dökebilirsiniz. Koyu kıvamlı, kremamsı, içine giren tüm malzemelerin harika bir şekilde harmanlandığı bu mercimek yemeği hepinize afiyet olsun. Leziz, kremsi kırmızı mercimek yemeği işte hazır. Çanaklara koydum onları. Üzerine şöyle biraz maydanoz da serptim ve yanına da karabuğday ekmeğinden ısıttım. Bandırarak yemek gerçekten keyifli oluyor. Eğer sürekli aynı yemekleri yapıyorum, farklı bir şey yemek istiyorum, sıkıldım diyorsanız bu yemek tam olarak aslında aradığınız şey olabilir. Birçoğu yine evinizde olan malzemeler. Bir tek farklı olarak Hindistan cevizi sütünü burada yemeğe kondurmuş olduk aslında ve o da buna kremsi bir tat vermiş oldu. Beğendiyseniz bu videomu like tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Eğer yapar ve yerseniz aşağıya da yorum olarak bana deneyimlerinizi yazın. Videoların devamı için lütfen abone olmayı ve bildirim zilini açmayı da unutmayın. Gelecek hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.